Allah aşkına. Ben Malatyalıyım. Elazığ'da bizim memleketimiz sayılır yani.
Biz de istiyoruz bakan.
Malatya'ya da versinler.
Hayır yani şöyle ki yani. Hayır, seçmen böyle ucuz numara yemiyor artık Türkiye'de. Bu geçmişte kaldı. Eskiden de o yani böyle bir kasaba siyasetçiliği zamanı.
Yok.
Size bakanlık verelim, size müdürlük verelim.
Hayır. Şöyle.
Öyle bir dünya kalmadı artık.
Bak şöyle. Eskiden Ankara'ya ulaşamıyordu.
Tabii ki ulaşamıyordu. Mecburen ihtiyacı oluyor.
Eskiden hizmet almıyordu. Şimdi ben geçen ay Malatya'daydım mesela. Malatya hani ben öyle olmasını istemem ama İstanbul'dan farksız. Hizmet alım noktasında. Yolları şu bu yani en ücra köşesine varıncaya kadar.
Turgay Güler dedi ki Malatya'nın hizmet almasına karşı. <laughs> Tabii ki o değil söylediği.
Ya sadece Malatya değil ki ya.
Yani İstanbullaşması iyi
He,
Doğu, Güneydoğu'da Cizre'den tut
değil Anadolu'nun belki ama hizmet alıyor tabii.
tabii en ücra köşesine varıncaya kadar hastaneleri, şunları bunları vesaire.
Şırnak'a kadar, Hakkari'ye kadar.
Bir de mesela Bitlis'e vermeyecek mi? Muş'a vermeyecek mi?
Ne olacak şimdi?
Bitlis'e yok mu bakanlık?
Ama Bitlis kilit ülke değil.
Kilit
Kilit ülke.
Kilit il değil.
Gümüşhane'ye vermeyecek mi mesela?
Öyle bir kilit falan gibi bir il bulmak lazım.
Bartın. Kilit niye? Niye kilit yani? Bütün iller kilit. Türkiye'de kilit olmayan bir il yok ki. Kaldı ki bak Elazığ için özel söylüyorum. Gerçekten Elazığlı bu numarayı yemez.
Çorum ülkesi var arada.
Elazığlı bunu yemez. Elazığlı o kadar ferasetli bir toplum ki ilki Elazığ kime oy vereceğini çok iyi biliyor. Onun için zaten yıllardır doğru yere doğru adrese oyunu veriyor ya.
Yalnız Elazığ'da da AKP demiyor, AK Parti diyor. Çok enteresan değil mi?
O da düzeltmişti.
<laughs>
Söylemini de düzeltmiş. Evet, doğru.
O çok dikkatinizi çekti mi?
Güzel, evet, söylemi güzel.
Elazığ'da AKP demiyor, AK Parti diyor.
Güzelmiş, güzel.
Yani, evet Emin Bey.
Ya önce şeyden başlasa, parti yönetiminden başlasa, Elazığlı bir parti yöneticisi getirse de daha sonra Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonrasını düşünse diye düşünüyorum ben.
Aa, bravo.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde Elazığlı bir parti yöneticisi var mı? Yani şimdi bunun sonu yok dediğiniz gibi 81 ilde isterse ne yapacak? Altılı masa zaten isteyecek, hem de bir tane istemez, birkaç tane isteyecek. Onun dışında HDP'ye bakanlık vermek söz konusu. Herhalde 100 tane bakanlık vermeden bu işin altından kalkamaz Sayın Kılıçdaroğlu ve Gaffar Yakınca'ya katılıyorum. Ben bu çok ucuz siyaset. Bu çok basit bir siyaset. Şimdi ben olsam gitsem gittiği illerde her ilde bakanlık isterim. Yani bakalım ne yapacak. Hatta İstanbul, Ankara, İzmir gibi iller büyük iller. Oralarda bir bakanlık yetmez, bir bakanlık kesmez. Yani bol keseden dağıtıyor. Bir dönem Çiller biliyorsunuz iki anahtar vaat etmişti. İşte tipi tip diye anılan Özgür Özel her çiftçiye birer traktör vermişti. Vesaire vesaire. Biraz önce belirttiğim gibi yani ucuz bir çadır tiyatrosu. Burada ucuz illüzyonlarla oy almaya çalışıyorlar ve maalesef biz bakın Çeşme ile barajı yarıştırıyoruz. İbrikle SİHA İHA yarıştırıyoruz. Bu noktaya geldik ve bu algı operasyonlarıyla bunlar istedikleri noktaya geliyorlar. Yani burada bence <laughs> tartışılması gereken konu bu ve bakın şu anda başka bir televizyonda eğer Bir yayın varsa, bu tür bir tartışma programı varsa altını çiziyorum ben. Kesinlikle eminim ki altılı masa ve adayı konuşuluyordur.
Şimdi bu vaktiyle
Türkiye'nin gerçekleri konuşulmuyordur. Bir de tabii istismar siyaseti var.
evet.
Yumurta fiyatları konuşuluyordur. Erdoğan'ın o Birleşmiş Milletler konuşması filan çok çok önemli değil. Bu yumurtaları vatandaş nasıl alacak? Millet aç, perişan. Bunları söylüyorlardır. Yani maalesef bunlarla yatıp bunlarla kalkıyoruz biz Turgay Güler.
Eyvallah.
Yani ucuz siyaset, istismar siyaseti. Daha fazla da hani vaktini almayayım hem sizin hem izleyicilerin. Yani burada söylenecek hiçbir laf yok.
Mahmut abi hatırlar belki. Bu vaktiyle Yeni Asyacılar olarak bilinen Nurcularla Demirel'in arası çok iyi. Demirel'i destekliyorlar.
Nurlu ufuklara doğru gidiyorlardı.
Nurlu ufuklara doğru.
Ve ne propaganda yaptı.
Demirel'i destekliyorlar. Seçim bitiyor, Demirel kazanıyor, hükümet kurulacak falan. Şimdi bu Yeni Asyacılar bekliyor ki kendilerinden birini de bakan yapsın.
Bakan yapacak.
Demirel yapmıyor tabii. <laughs> Demirel yapar mı? Çalıyorlar Demirel'in kapısını, merhumun, ki onların anlattıklarından söylüyorum vaktiyle. Ne zaman onlar ziyaret edecek, Demirel'in odasındaki kütüphanedeki arkadaki kitaplar değişir. İşte Risale-i Nur Külliyatı oraya yerini alır vesaire falan.
<laughs> Onu yerleştirdi.
Demirel kurt siyasetçi tabii. Diyorlar ki ya efendim, hani biz bu kadar destek verdik. Bizden de bir bakan hakkımız değil miydi, iyi olmaz mıydı falan.
Olsa iyi olmaz mı?
Demirel böyle yapıyor, bakıyor. Sizden başbakan var ya diyor. <laughs> Tamam mı?
Daha ne olsun?
<laughs>
Şimdi o hakikaten çok anlatılan bir şeydir ama yani bu şeyin, bu zihniyetin altında aslında güneş motel olayı yatıyor.
Çok anlatılan.
Yani gibi yaklaşımlar yatıyor.
Ha.
Bakın daha 61'de İsmet Paşa şeyi kurarken, ilk koalisyon hükümetini kurarken şeyden Yeni Türkiye Partisi sanıyorum.
11'ler.
Ekrem Alican'ın partisinden bir adamı ayartıyor <laughs> ve getirip bakan yapıyor. Şimdi oradan gelen bir süreç bu. Yani 11 kişiye Güneş Motel olayında <clears throat> Ecevit bakanlık verdi. Şimdi Türkiye burayı aşan bir Türkiye. Yani Türkiye bu tecrübelerden geçti, bu acıları yaşadı, o koalisyon. Bunlar henüz tabii onu yutturmaya çalışıyorlar. Biz de demokrasi.
Ya askıda milletvekili vardı birkaç sene önce de.
Abi onu açalım da yani 11 tabii isterseniz detayını söyleyin. Yani o 11 kişi ya da ben hemen söyleyeyim. Yani hükümetin kurulması için CHP'ye 11 milletvekili lazım.
Ya 2000 şey
CHP 11 milletvekilini Adalet Partisi'ne transfer ediyor. 11'ini de bakan yapıyor.
bakan yapıyor. Şimdi bu siyasetten Türkiye kurtuldu.
Yani çünkü geçmişi bilmeyebilir izleyicilerim, gençler.
Bu sistem aslında onun için yapıldı. Belki biraz sonra tartışacağız.
Evet, şimdi birazdan hemen tartışacağız.
Kendileri de o noktaya geldi de. Ama burada bir şey söyleyeyim. Elazığ konuşmasında gene enteresan bir şey söylüyor Kemal Bey. Diyor ki sağlık, halk, aile sağlık sigortasından bahsediyor. Şimdi böyle tabii popülist şeyleri söylemeye çalışıyor. Tamam bu doğru, böyle bir şey.
Bakan açıklama yaptı değil mi sonra? Bakan açıklama yaptı sonra.
Tabii bak, hayır bakanlık.
Aile ve Sosyal Bakanlığı uyguluyor bunu.
Bakan da yazdı zaten. Kemal Bey size bir haberim var dedi.
Evet, yani şimdi bunu söylerken de ama
Biz yapıyoruz bunu zaten.
Canım Sakarya'da konuştuğu mekanın altı otopark, buranın altına otopark yapacağım dedi ya.
şöyle bir şey söylüyor. Evet.
Ya aynısı işte.
Evet, onun gibi bir şey. Şimdi ama burada şöyle enteresan bir şey söylüyor Hasan. Diyor ki ya biz diyor elimiz şey, bak diyor karşımızdakiler diyor pireyi deve yapıyor. Biz diyor kendi büyük projemizi anlatamıyoruz. Bu büyük proje ne? Aile sağlık sigortası.
Ha.
Ya çok enteresan bir şey. Yani çeşme açıyor. Burada AK Parti'nin yaptıklarına bak, buraya bak. Enteresan bir kafa yapısı ortaya çıkıyor. O yüzden hani her ile bir milletvekili vereceğim gibi bir tez ortaya çıkmasında hiç mahsur yok.
İşte bakanlık vereceğim.
Söyler, herkese verir ama veremez. Yani oraya gelir mi gelmez mi bu da ayrı konu.
Şimdi Hasan Öztürk sen...
Bir dakika, burada şimdi CHP HDP'ye bakanlık mı verecek diye bir KC var ya.
Mahmut Bey
Hı.
Ben bir şeyi hatırlatmak istiyorum.
güzel güzel bir hatırlatma yaptınız da ben de bir ekleme yapabilir miyim izin verirseniz? Bakın 11 bakanı aldılar. 11 bakanın 2 tanesi daha sonra Yüce Divan'da yargılandı ve ceza aldı.
Yolsuzlukta. Evet.
3 tanesi yargılandı zannediyorum.
Hilmi İşgüzar falan
İkisi ceza aldı. Tuncay Mataracı da rahmetli oldu. Daha sonra cezaevinden çıkarken millet omuzlarına aldı. Türkiye seninle gurur duyuyor diye omuzunda taşıdı. Ve Tuncay Mataracı odacı kadrolarını bile parayla satan bir kişiydi. İddianameyi ben okudum. O dönemde davayı da takip ettim. Maalesef aynı görüntüler bugün de yaşanıyor. Yani sıkıntı orada. Bu tür vaatlerde bulunanları millet alkışlıyor. Türkiye seninle gurur duyuyor diye omuzlarına alıyor. Böyle bir sıkıntı içindeyiz yani. Tarih tekerrür ediyor aslında.
Şimdi
Evet.
CHP HDP'ye bakanlık mı verecek KC'si var. Ve biz Kılıçdaroğlu'nun Elazığ'da bir yerel televizyona konuşurken Elazığ'a bakanlık vereceğini vaadini duyuyoruz, değil mi?
söylüyor.
Peki CHP HDP'ye bakanlık mı verecek sorusunun cevabı Elazığlı bir HDP'liyi bakanlık yaptıracağız olarak tercüme edebilir miyiz? Niye söylüyorum?
Bir daha söyle, bir daha söyle.
Demirtaş Palulu ya.
Bir daha söyle.
Evet.
Demirtaş Palulu.
Yok, neye cevap verebilir miyiz dedin?
CHP HDP'ye bakanlık mı verecek?
Değil mi? Ona denk düşebilir yani.
Tamam, tam orayı anladım.
Yani çok şey zor değil.
Evet.
İki.
Biz tartışıyoruz. Neyi tartışıyoruz? VTR yayınladık. Sayın Kılıçdaroğlu diyor ki Elazığ'dan bir bakan yok. Biz iktidara gelince Elazığ'dan bir bakan vereceğiz. Yani bakan çıkacak.
Hı.
Ben de diyorum ki bir önceki bölümde de konuştuğumuz üzere HDP eski eş başkanı hapishanedeki Selahattin Demirtaş'a birçok güzellemeler yapan, birçok sahip çıkan Kılıçdaroğlu bir fırsatını bulursa HDP eski eş başkanı Selahattin Demirtaş'ı Elazığlı, Palulu Demirtaş'ı HDP kadrolarının üzerinden bakanlığa taşıyabilir mi diye de bir soru atıyor.
Bak Elazığ'da.
Ya el altından böyle bir propaganda yapıyor olsalar nasıl engelleyeceksin? Evet, yapabilirler bunu. Bak Selo'yu
Tabii. Tabii.
Biraz da onu kastetmiş olabilir belki.
bakan yapacak.
Diyor ya Gürsel Tekin'in hep söylediği gibi.
Evet.
Gürsel Tekin bir kere Karslı.
O şöyle bir şey söyledi orada. Gürsel Tekin demiş ki herhalde her ile bakanlık ver, her ile mi demiş? Ne dediğini tam bilmiyorum. Öyle bir şey.
Elazığ demiş.
Elazığ.
Elazığ mı?
Gürsel Tekin
Elazığ nereden çıktı abi?
Sürekli sürekli diyormuş Gürsel Tekin.
Elazığ'a bakanlık vereceğiz demiş Gürsel Tekin. Onu söylüyor. Elazığ'daki yerel televizyonun sunucusu ama biz onu teyit edemedik. Yani Gürsel Tekin öyle bir şey söyledi mi söylemedi mi biz bilmiyoruz. Belki Elazığ'daki konuşmalarında söylemiştir.
Gürsel Tekin değil, Kılıçdaroğlu'nun söylediği iddia ediliyor.
Bak Gürsel Erol olabilir. Gürsel Erol olabilir. Bak Elazığ milletvekili Gürsel Erol.
Kılıçdaroğlu'nun söylediği iddia ediliyor.
O olmuş olabilir.
Ha, Gürsel
Yok yok.
Gürsel Erol.
Erol'u mu kastediyor acaba?
Gürsel Erol diyor ki ben şu anda
Ha, Gürsel Erol'un.
O zaman Gürsel Tekin değil o zaman.
Kılıçdaroğlu'nun söylediği belirtiliyor.
Tamam.
Gürsel Tekin değil, tamam.
Gürsel Erol Elazığ
Şimdi açıklığa kavuştu.
Kılıçdaroğlu söyledi.
milletvekili orada seçim kazandı.
Şimdi açıklığa kavuştu, tamam.
Tabii ki İYİ Parti'nin falan da desteğiyle kazandı. Ama kendisi de çok çalıştığını söylüyor. Ben kazandım diyor. Ve şimdi iddia ediyorum diyor. İkinci sıraya beni yazın. İki milletvekili çıkarırız diye de bir iddiası var. Büyük ihtimalle de bakanlık da onun üzerinden belki demişti. Biz Elazığ'a bir bakanlık alacağız gibi iddia etmiş olabilir.
Ya şey ilginç mesela Elazığ geleneksel olarak ülkücü bir şehir. Yani ülkücülerin ağırlıklı olduğu milliyetçi bir şehir. Kalesi, yani Elazığ Ovası,
Milliyetçi muhafazakar.
Milliyetçi muhafazakar bir şehir.
Bozkurt Yuvası diyorlar. Öyle söylüyorlar. Yani Elazığ'ın kendi alameti farikası. Gerçekten mesela Elazığ'da böyle HDP'nin 2 tane, 3 tane vekil çıkaracağını düşünüyorlar galiba. Tuhaf yani.
Evet.
Neye göre onu hesaplıyorlar o da ilginç.
Ya HDP, CHP, İYİ Parti bir araya gelip belki öyle bir hesap
Şimdi
Yani çok.
yapıyorlar.